Ne zaman
Yarısından fayda yok. Kaç gel gece yarısı.
Emir bir dahakine arabaya bineceğimiz zaman Ne?
Yumurtanın Sür gemici gemiyi, hiç kimseden korkum yok.
Ben bilmiyorum o zaman.
Yumurtanın sarısı,
Hayvan!
yarısından fayda yok. Kaç gel gece yarısı.
Abi kavga ne etme.
Yumurtanın sarısı, gözlerimde uyku yok.
Allah Allah. Evet kıymetli dinleyenlerim, 400 lira değerinde uydu seti dedik ya, gönderi yok.
Değdi mi?
Anne ben hiç korkmadım.
Evet kıymetli dinleyenlerim, 400 liralık uydu seti, çanak, receiver, kumanda, kablo, LNB hepsi sizin olacak.
Hiç korkmayacağım ne var? Hadi arabayı çarpsaydık da. Birazcık korktum.
Türkiye'nin dört bir yanına gönderiyor. Yani diyorum ki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur? Emmim demiş adam. Ben sana ne diyeyim ya? Ne diyeyim, ne diyeyim? Sen emmim diyorsan ben ne diyorum ki? Dayımın tek kız kardeşi benim askerlik arkadaşım olur. Bu ne ya? Dayınızın diyorum tek kız kardeşi neyiniz olur?
Ne olmuş ki arabaya?
Emmim yazmış adam. Vay be. Senin emmin dişi mi?
Toslamışız biz biraz.
Adam gerçekten
Evet, dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Anne birazcık toslamışız. Araba çizmiş sadece.
Uydu yazın, boşluk bırakın. Adınızı, ilinizi, sorunun cevabını 3929'a gönderin.
İyi ki olmuşum yani.
Bakalım kaç kişi doğru cevap gönderecek. Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur? Peki bu sorunun cevabını bilince ne kazanıyorsun? 400 liralık uydu seti kazanıyor. Çanak, receiver, kumanda, kablo, LNB. Hepsi senin. Dayınızın tek kız kardeşi sizin neyiniz olur?
Korktun mu sen? Az bir şey ben de.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Heyecanlandım ben. Geri çekildim korkmaya başladım.
Uydu yazın, uydu, uydu. Bir boşluk bırakın.
Anne ben birazcık korktum.
Adınızı, ilinizi, sorunun cevabını 3929'a gönderin.
Böyle kapanmaz öyle.
Bakalım kaç kişi cevap
Daha oraya. Sonra ben flaşı çekiyor.
Ne olacak şimdi? Dur, aralarında hasar var mı?
Dayı az bir şey çarptık değil mi?
Abi ne oldu?
He?
Ne oldu? Arabada var mı bir şey?
Yok, bizde bir şey yok. Onda var ya. Arka şura çökmüş.
Ama adam hiç bakmadı ki bu tarafa.
Dayı.